Türkiye barındırdığı kelebek türleriyle dünyanın önde gelen ülkeleri arasında yer alıyor. Tüm Avrupa'da toplam kelebek türü dört yüz seksen iki iken Türkiye'de kırk beşi endemik olmak üzere dört yüz seksen kelebek türü bulunuyor.
Flora ve fauna açısından zengin bir ülke olan Türkiye, vadilerinde ve dağ eteklerinde yüzlerce farklı kelebek türünü barındırıyor.
Çünkü kelebeklerin e, özellikle e, doğada bulunan çiçeklere ve bitkilere geldiğini düşünürsek ve bu amaçla e, gezindiğini düşünürsek, bu da aslında bize endemik açısından, e, bitki çeşitliliği açısından zenginliğimizi de gösteriyor. Yani kelebeğin oluş amacı ve var olması buna bağlı.
Baharın gelmesiyle ortaya çıkan kelebekler, doğa ve fotoğraf tutkunları için kaçınılmaz fırsatlar sunuyor. Zengin kelebek türlerini barındıran bölgeler bu özellikleriyle ekoturizme de katkı sağlıyor.
Antalya ise sahip olduğu yüz seksen üç kelebek türüyle ekoturizmin önemli merkezlerinden birisi olarak yer alıyor.
Lakin ülkelerin arasında diyorum, dikkat ederseniz Almanya'nın hemen altında seyrediyor. Türkiye bu anlamda çok zengin bir coğrafya ve bu Antalya'daki çeşitliliğin söylemiş olduğum gibi endemikler açısından çok zengin olduğunu kanıtlayan bir özellik. Ekoturizm genelinde de düşünürsek kelebek çeşitliliğini kullanarak çok rahatlıkla e, bu turizm türüne hitap edebilecek bir kent, bir destinasyon.
Öte yandan bölgede Attalos mavisi, Karbonel mavisi ve Anadolu karagöz mavisi olarak bilinen üç endemik kelebek türü de yer alıyor. Türkiye'de en çok kelebek türünü fotoğraflayanlardan biri de Profesör Doktor Olcay Yeğin. Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde öğretim üyeliği yapan Profesör Doktor Yeğin'le ekip arkadaşları üç yıl boyunca dağlarda konaklayıp kelebek türlerinin fotoğraflarını çekerek bir kitaba dönüştürdü.
Ee, kelebekle ilgili bilmek istedikleriniz ve Antalya'daki kelebekleri ben nerelerde görebilirim dediğinizde haritası dahil bulunan hangi kelebeklerin hangi bölgede yayılımının olduğunu e, anlatan ve aynı zamanda bunu yaparken de e, özenli bir şekilde onların e, kondukları çiçeklerle ilgili de e, bilgi sahibi olabileceğiniz, özellikle doğayı e, bir bütün olarak ele almaya çalışan bir kitap.